Uzaylılar.
He.
Öyle bir şey var mı lan?
İşte lan onların ikisi bizim köylü.
Allah Allah.
Ta 82'de gittiler onlar. Kerim Mustafa'nın torunları bunlar. Tabii ikisi birlikte gidiyor. Aynı kardeşler bunlar. Köylü bizim köylü. 82'de gitmişlerdi. Gezegenin ismini unuttum da.
Ben doğduğumda gitmişler işte.
Hı. Şimdi gelecekler akşam sabah da haber attı, mesaj attılar bana.
İyi.
İstanbul'un neresindesin dedi. Senin bir kavatlar o kadar dedim gezegenler arası geliyorsun dedim. Benim bulamıyor mu dedim. Bulun dedim.
Welcome to Bağcılar deseydin.
Ya duydular da emin olmak istiyorlar. Gelirler akşam sabah. Ne ormana mı götürsem lan? Bir mangal falan yapayım, ateş yakayım böyle bir.
Tabii uzaylıları iyi ağırlamak lazım. Baraja götür böyle.
Kirliyi de alayım mı acaba?
Al al. Kirli de görsün.